Üslü sayılar konu anlatımıyla devam ediyorum. Yalnız sizden şunu istiyorum. Bu dersi izleyen öğrenciler mutlaka videonun altına dersle ilgili yorumlarınızı yazın. Videoyu beğenin, paylaşın ki ben de izlediğinizi anlayayım, öğrenci olarak tepkilerinizi göreyim. Ona göre konu anlatımlarına devam edeceğim. Şimdi üslü sayılar dediğimizde A bir reel sayı, n bir pozitif doğal sayı olmak üzere n tane a'nın çarpımına a üzeri n denir. Örneğin burada n tane a'yı çarptığımızda a üzeri n olarak gösteriyoruz. Bunu sayıyla gösterirsek 3 üzeri 4 dediğimizde 3'ü çarpıyoruz bak tabanı. Kaç tane? 4 tane. 4 tane 3'ün çarpımı neye eşitmiş? 3 üzeri 4'e. B şıkkında şunu diyelim. 5 üzeri 3 dediğimizde bu sefer 5'i çarpıyoruz. 3 tane 5'in çarpımı direkt 5 üzeri 3'e eşittir. Şimdi bu soruya baktığımızda eksi 4 üzeri 3 ne demek? 3 tane eksi 4'ün çarpımı demek. İşareti öncelikle tespit edeceksin. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı o zaman işaretin kesinlikle eksi olduğunu söyleyebilirsin. 4 kere 4 16, 16 kere 4 o zaman cevap eksi 64. Şimdi bak bu soruyu şöyle yazıyorum. Eksi 4'ün karesi olsaydı bu sefer de 2 tane eksi 4'ün çarpımıydı. Bu da eksi ile eksinin çarpımı artı 4 çarpı 4 16 eşit. Buradan bir genelleme yapıyoruz. Çift kuvvet dediğinde negatif sayının çift kuvveti pozitif, negatif sayının tek kuvveti ise yine negatif oluyor. Yani çift kuvvet parantezin dışındaysa işareti ne yapıyor? Artı yapıyor. O zaman dikkat edeceğin nokta öncelikle işaret test ediyorsun. Şimdi tek kuvvet olduğu için negatif sayının tek kuvveti yine negatiftir buranın işareti. Eksi ile eksinin çarpımı o zaman kesinlikle sonuç artıdır. Onu yazıyorsun. 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 5. Yani 2 üzeri 5 nedir? 5 tane 2'nin çarpımıdır bu şekilde. Yani buradan çarparsak cevabın artı 32 olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat edeceğin nokta çift kuvvet ama parantezin içindeyse işareti etkilemez. Yani şu eksiği yine aynen yazıyorsun. X üzeri 4 parantezi direkt kaldırıyorum. Bu direkt eksi x üzeri 4 eşittir. Üslü sayıların özelliklerine hemen bakalım. Birinci özellikte a sıfırdan farklı olmak üzere, yani taban sıfırdan farklı olmak üzere her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Örneğin 5 üzeri 0 direkt 1'e eşittir. Direkt ikinci özelliğimize geçelim. 0 üzeri 0 tanımsızdır. Yani taban eğer sıfırsa bu tanımsız bir ifadedir. Eğer taban sıfırdan büyükse, yani pozitif bir sayının n'inci kuvveti daima pozitiftir. Pozitif bir sayı düşün mesela 5, 5 üzeri n sayısını düşündüğümüzde kaçıncı kuvvetini alırsan al ifadenin pozitif olduğunu söyleyebilirsin.
4'e geçelim. Eğer dikkat taban negatifse o zaman işler değişir. Yani eksi 2'nin kübüyle eksi 2'nin dördüncü kuvveti taban negatifse nasıl oluyor işaretlere bakalım. Dediğim gibi negatif sayının tek kuvveti kesinlikle negatiftir. Negatif sayının çift kuvveti ise kesinlikle pozitif olduğunu söyleyebilirsin. Eksi 6 üzeri 20. Yapalım şimdi bunu. Negatif sayının çift kuvveti. O zaman işaret artı olacak. Yani bu direkt 6 üzeri 20'ye eşittir. Şimdi bu soruda ise x eksi y üzeri 8 demiş. Yine kuvvet çift olduğu için sen tabanı hani negatif de olsa yine pozitif olarak çıkıyor ya, y eksi x olarak da yazabilirsin. Her ikisinin de sonucu aynıdır. O zaman kuvvet çiftse tabanı değiştirebiliyorsun bu şekilde. X eksi y'yi y eksi x olarak yazabiliriz. Eşitlik olarak aynı. Eğer kuvvet tekse tabanı b eksi a yaptığımda hani negatif sayının tek kuvveti negatifti ya, o yüzden o eksiği yine koymak zorundayım. Bu iki ifadenin yerini değiştirdiğimde önüne eksi geliyor, bunu unutma. Ama çiftte ise x eksi y üzeri 8 ile y eksi x üzeri 8 aynı şey eşit. Eksi 2 üzeri 3. Kuvvet tek olduğu için negatif. Yani eksi 8 artı. Kuvvet çift. O zaman şu eksiği artı yapar. 2 üzeri 4 16 artı 16. Eksi 2 üzeri 4'ü aynen yazıyorum. Yani eksi 16 olarak yazdım. Artı 16 eksi 16 gitti. Buradan cevabın eksi 8 olduğunu söyleyebilirsin. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır. Yani a üzeri m çarpı a üzeri n dediğimizde a üzeri m artı n'dir. Yine çarpma işleminde üstler aynı ise tabanlar çarpılır bu sefer. Yani bu a çarpı b üzeri m'ye eşittir. Bu toplama işlemine bakarsam dikkat edeceğin nokta şu x üzeri 5'ler aynı. O zaman sadece bunları topluyorum. 7x üzeri 5, 1x üzeri 5 daha 8x üzeri 5. Eksi 2y küp artı 5y küp. Yani 5'ten 2 çıkarsa artı 3y küp diyebilirsin. Bu böyle kalır. Olduğuna göre 15 üzeri x'in a ve b türünden eşiti nedir diyor. Bu tip soruları çözerken şu 15'in çarpanları 3 ve 5 ya. Bunu ben şöyle yazıyorum. 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x'in sonucunu soruyor bana a ve b türünden. Şimdi 3 üzeri x'i o zaman burada yalnız bırakacağız. Önce burada işlem yapıyorsun. 3 üzeri x artı 1'i parçala. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 diye parçaladım. Bak tabanlar aynı, üstler toplanıyor. Yine burayı veriyorsun. Şimdi amaç 3 üzeri x'i yalnız bırakmak. O zaman 3 üzeri x eşittir. Bu bölü olarak geçiyor tek tarafa. A bölü 3'e eşittir. Bunu bulduk. Geldim buraya. Burada da 5 üzeri x'i parçalayacağım. 5 üzeri x artı 1'i 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 diye parçaladım. 5 üzeri x'i yalnız bırakırsak Bu yine bölü olarak geçer. B bölü 5'e eşit. 5 üzeri x'i de bulduk. Neyi soruyordu bana bak burada? 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x'i soruyor. O zaman a bölü 3 çarpı 5 üzeri x de b bölü 5'e eşitmiş. Yani sorunun cevabı AB bölü 15. Nasıl yaptım? Paylar çarpıldı, paydalar çarpıldı. Burada da yine parçalama işlemi yaparsak 2 üzeri x artı 5'i 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 5 diye parçaladım. 2 üzeri x artı 2'yi de 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi diye parçaladım. 2 üzeri x'ler gitti. Şimdi bölme işleminde üslerin farkı alınır. Yani 5 ve 2'nin farkı alınır. 2 üzeri 5 eksi 2, 2 üzeri 3. Yani sorunun cevabı buradan 8. Ne demiştim? Eğer üsler aynıysa tabanları çarp. O zaman 3 çarpı 4 üzeri n eşittir bu. Yani 12 üzeri n. Yine üsler aynı, tabanları çarpacağım. 8 çarpı 1 bölü 4 üzeri 5 diye yazabilirsin. Sadeleşmeni yap direkt burada. 2, yani 2 üzeri 5'ten cevap 32. Geldim yine buraya. Önce parçala. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 4 bölü 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi sadeleşti. Bölme işleminde üslerin farkı alınır. Yani 3 üzeri 4 eksi 2, 3'ün karesinden cevap 9. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üsler toplanır. O zaman a üzeri 6 artı 2x eksi 3 bölü. Yine aynı şekilde üsleri toplarsam x, x daha 2x artı 3 eksi 3 gitti topladığımda. Yani yukarısı ne yaptı? 6 eksi 3 3'e eşit. 2x artı 3 bölü a üzeri 2x. Bölme işleminde de üslerin farkını alıyorum. 2x artı 3'ten 2x çıkarsa a üzeri 3 sorumuzun cevabı. Üssün üssü 200 çarpılır. Yani çarp bunları 3x. 2 üzeri 3x. 125'i hani hatırlarsan nasıl yazabilirsin 5'in kuvveti şeklinde? 5'in karesi 25. 5'in kübü 125. O zaman 5 üzeri 3 yazdım yerine. Yine aynı şekilde üssün üssü 2 üssü çarp. 5 üzeri 3a sorunun cevabı. Bu tip sorularda önce işarete dikkat et. Çift kuvvet, negatif sayının çift kuvveti kesinlikle sonuç pozitif olduğunu söyleyebilirsin. Ondan sonra 2'yi yazıyorum. Üssün üssü 2 üstü çarp 2 üzeri 6. Yani cevap artı 2 üzeri 6. O da 64 eşit. Önce işaret tespiti. Negatif sayının tek kuvveti. O zaman işaret eksi. Yine aynı şekilde çarp bunları 6. Eksi 2 üzeri 6. Bu da eksi 64 eşit. 3 üzeri a eksi 1 2 olduğuna göre 9 üzeri a eksi 2'nin değeri kaçtır diyor. Şimdi 9'un yerine 3'ün kuvveti diye yazıyorum. Yani 3'ün karesi yazdım. Onun a eksi 2. kuvvetini soruyor. Şimdi ne yapacağız? Yine bu ikisini çarp ama dağıt, her ikisiyle de çarpıyorsun. 2a Eksi 2 çarpı 2 4. Bana bunu soruyor. Şimdi bak. Bu tip bir soruyu yaparken verilende 3 üzeri a yalnız bırakılır. Yani bunu önce parçalıyorum. 3 üzeri a bölü 3 üzeri 1 diye. Çünkü arada eksi varsa bölme yapacaksın. Şimdi bu buraya çarpı olarak geçer. Yani 3 üzeri a eşittir 3 çarpı 2 6. Bu ne demek? 3 üzeri a yerine 6 yaz. Gel buraya şimdi. 3 üzeri 2a'yı da parçalıyorum. 3 üzeri 2a bölü 3 üzeri 4. 3 üzeri 2a'yı nasıl yazacağım? 3 üzeri a'nın karesi bölü 3 üzeri 4. Ha ben 3 üzeri a'yı ne demiştim? 6. O zaman git şunun yerine 6 yaz. 6'nın karesi bölü 3 üzeri 4. Şimdi 6'yı parçala. 6'nın çarpanları 3'e 2 olduğu için şöyle 2'ye 3 olduğu için bunu 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi diye yazıyorum. Burayı da 3 üzeri 4'ü de parçalayalım. 3'ün karesi çarpı 3'ün karesi diye yazdım. Bak şunlar gitti. Ha, burası ne oldu? 2 bölü 3'ün karesi. Onu şöyle ortak parantezde 2 bölü 3'ün karesi diye de yazabilirsin. O da ne yapar? Sonuç olarak 4 bölü 9'a eşittir sorumuzun cevabı. Eğer kuvvet negatifse bunu pozitif yapmak istiyorsan tabanı takla attır. Şimdi 3'ün takla attırılmış hali, bunu şöyle düşün. 3 bölü 1 ya. 3 bölü 1'i ters çevirirsen ne olur? 1 bölü 3 olur. Ha, kuvvet de bu işlemi yaptıktan sonra artık pozitif oldu. Eksi 2 işaret değiştirdi. Bu da 1 bölü 3'ün karesi 1'in karesi bölü 3'ün karesi. Yani 1 bölü 9'a eşit. Dikkat et lütfen. İşaret hatası yapma bunlarda. Çift kuvvettir. Sonuçta eksi 2 de olsa çifttir bu sayı. Negatif sayının çift kuvveti pozitif çıkar. Sonuç kesinlikle pozitiftir. Önce işareti yaz. Daha sonra sonuca geç. Ben bunu pozitif yapmak için ne yapıyordum? Takla attırıyordum. 4'ü takla attırırsan 1 bölü 4'ün karesi olur o. Yani 1 bölü 16. İşaret ne? Tabii ki pozitif. Bak hep buradan sonra hiç işarete bakmadım. Bak bu soruya geldim. Dikkat edeceğin nokta çift kuvvet fakat parantez olmadığı için bu eksiği etkilemez. O zaman işlemin sonucu eksidir. Eksiği yazdım. Bu eksiği artı yapmak için kuvveti takla attırıyorum. Yani 1 bölü 3'ün karesi oldu. O da eksi 1 bölü 9'a eşit. Önce işaret tespiti. Negatif sayının tek kuvveti negatiftir. Önce o eksiği yazdım. Daha sonra yine takla attıracağım. Eksi 1 bölü 5'in neyi? Kübü. O da ne olur? Eksi 1 bölü 5'in kübü ne yaptı? 125. Geldim 11. soruya. 3 üzeri x'ler ortak. O zaman ortağı yaz. 3 üzeri x aç parantezi. Ortağın kendisi yani 1. Aradaki işaret eksi. Şimdi 3 üzeri x'i ne ile çarparsam 3 üzeri 2x olur? 3 üzeri x ile. Çarp bunu 3 üzeri 2x oldu bak. Eksi 1 var. O zaman sen de buraya eksi 1'i koy. Bölü.
3 üzeri x eksi 3'ü de 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 3 diye parçaladım. Şimdi bak burada direkt sadeleşme var. Bu 3 üzeri x'ler gitti. Artı 3 üzeri x artı 2'yi aynen yazıyorum. Şimdi burada kalan 3 üzeri eksi 3 bakın. Bunu yukarı aldığımda kuvvet ne olur? İşaret değiştirir. Yani eksi 3 olur artı 3. O zaman 3'ün kübü oldu. Çarpı 1 eksi 3 üzeri x eksi 1 artı 3 üzeri x artı 2 diye işleme devam ettim. Şimdi 3'ün kübünü dağıt. Şöyle her ikisine de. 3 üzeri 3 eksi. Şimdi çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstleri topla. Yani 3 üzeri x eksi 1 artı 3 x artı 2 artı 3 üzeri x artı 2. Bak aynı işlem. Her ikisi de 3 üzeri x artı 2 olduğu için şu eksi artı gitti bunlar. Ne kaldı geriye? 3'ün kübü. O da 27'ye eşit. Yani cevap C. Evet, geldik YGS'de 2016 sorusuna. 6 üzeri eksi 8, 9 üzeri 4, 4 üzeri eksi 6 işleminin sonucunu soruyor. Şimdi ben 6'nın yerine ne yazabilirim? Çarpanları 2'ye 3 ise o zaman şöyle diyelim. 2 üzeri eksi 8, 3 üzeri eksi 8 diye parçaladım. 9'un yerine de 3'ün karesi diye yazabilirim. 3'ün karesinin 4. kuvveti o zaman bölü 4'ün yerine de 2'nin karesi yazacağım. 2'nin karesinin eksi 6. kuvveti. Şimdi 2 üzeri eksi 8'i aynen yazıyorum. Şimdi burayı toparlarsam 3 üzeri eksi 8 çarpı üssün üssü 2 üssü çarp 2 çarpı 4 8 bölü. Bu da yine üssün üssü 2 üssü çarp 2 üzeri eksi 12. Şimdi bak tabanlar aynı çarpma işleminde üsler toplanır. Eksi 8 artı 8 0 yaptı. Yani 3 üzeri 0. 2 üzeri eksi 8 3 üzeri 0 bölü 2 üzeri eksi 12. Ha, bölme işleminde de üslerin farkı alınır. Buraya dikkat, eksi 8 eksi eksi 12, yani şurada işaret hatası yapma. 3 üzeri 0 da 1'e eşit. Onu direkt çarpı 1 diye yazabilirsin. Ne yaptı burası? 2 üzeri 12 eksi 8 4'e eşit. Yani cevap 16. 2 üzeri x artı 2 a, 3 üzeri x b ise 6 üzeri x artı 1'in AB türünden değerini soruyor. Şimdi ne demiştim? 6'nın çarpanları 2'ye 3 ya. O zaman ben bunu 2 üzeri x artı 1 çarpı 3 üzeri x artı 1'i soruyor bana A ve B türünden nedir diye. Parçala bunu. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1. 3 üzeri x artı 1'i de 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 diye parçaladım. Şimdi bu böyle kalsın. Bak şimdi burada 2 üzeri x'i yalnız bırakacaksın. Şurada da yine parçalama işlemi yapacağım. 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi eşittir a ise 2 üzeri x a bölü 4'tür. 2 üzeri x'i bulduk. Gelelim b'ye. 3 üzeri x de b'ye eşitmiş. Onu da şöyle bir kez daha yazdım. Bak 2 üzeri x yerine a bölü 4 yaz. A bölü 4 çarpı 2. 3 üzeri x yerine b yaz. B çarpı 3. Şimdi sadeleşmelerini yap. 2 oldu. Yani 3ab bölü 2 sorunun cevabı.
O da Adana. Bu tip soruda dikkat edeceğin tek nokta işaret. Daha sonra sadece üstleri topla. Şimdi bak buraya. İşareti ne bunun? Çift kuvvet. Parantezin dışında işaret artı. Çift kuvvet parantezin içindeyse işareti etkilemez. İşaret eksi. Tek kuvvet. İşaret daima eksi. Çift kuvvet. Parantezin dışında o zaman işaret artı. Şimdi sonucun işaretine bakıyorum. Bunları çarptığımda eksi ile eksinin çarpımı zaten artı. O zaman sonuç cevabı kesinlikle artıdır. O zaman eksileri ele. Şunu at. Daha sonra sadece üstleri toplayacağız. A üzeri 4 çarpı 3 12. Eksi 6. Eksi 3. Eksi 2. Yani artı A üzeri 6 eksi 3 3. 3 eksi 2 1. A üzeri 1. Yani cevabın A olduğunu söyleyebiliriz. Y'nin x türünden değerini soruyor. 3 üzeri a'ları ortak ya. O yüzden 3 üzeri a'yı yalnız bırakacaksın. Şimdi dikkat. At bu 2'yi buraya. X eksi 2 eşittir 3 üzeri eksi a'sa. Şimdi ben bu kuvveti eksiyi artı yapmak istiyorsam ne yapıyoruz? Takla attırmak zorundasın. Yani 3 üzeri a yaptığımda bunu takla attır. 1 bölü x eksi 2. Kuvvet işaret değiştirirse ne oluyor? Takla atıyor. Geldim buraya. Bunu bu tarafa at. Y eksi 2 eşittir. Dikkat. Eksi 3 üzeri a. İyi de ben artı 3 üzeri a'yı bulmak istiyorum. Her iki tarafı eksi 1 ile çarpacaksın. 3 üzeri a eşittir. Eksi 1 ile çarpmak demek yerlerini değiştirmek aslında. Direkt öyle yazabilirsin. 2 eksi y yani. Tamamdır. Şimdi gençler bak 3 üzeri a, 3 üzeri a. Her ikisi de 3 üzeri a olduğu için bu sol taraflarda birbirine eşittir. Yani 1 bölü x eksi 2 eşit olmalı 2 eksi y'ye. Bana y'yi soruyor. Y'yi yalnız bırak. At bunu bu tarafa. Y eşittir 2 eksi bunu da bu tarafa at. 1 bölü x eksi 2. Eşitle paydayı. 2x eksi 4. 2x eksi 4 eksi 1 bölü ortak paydan x eksi 2. Sonuç olarak 2x eksi 5 bölü x eksi 2 sorunun cevabı. Şimdi 10 numara soru. 10 üzeri x, 2 üzeri x, 5 üzeri x var. Şimdi burada nasıl bir toparlama yapman gerekiyor? Paydayı aynen yaz. 2 üzeri x eksi 1. Burada 10 ve 5 var ya, şurayı ayrı yazacağım. Ortak 5 üzeri x parantezine alacağım şu ikisini. 5 üzeri x parantezine aldığımda bunu neyle çarparsan 10 üzeri x olur? 2 üzeri x ile. Aradaki işaret eksi. Zaten ortağın kendisi 1. Bak dağıtıyorum bunu. 5 üzeri x çarpı 2 üzeri x 10 üzeri x. 5 üzeri x çarpı 1 5 üzeri x burayı verdi. Kalanları da aynen yazıyorum. Artı 2 üzeri x eksi 1'i aynen yazdım. Bu neye eşitmiş? 126'ya. Şimdi bak yukarıda 2 üzeri x eksi 1'ler ortak. O zaman ortağa yaz. Yaz ortağa, aç parantezi. Şöyle.
Birinci ortağın katsayısı 5 üzeri x. Onu yaz. Aradaki işaret artı. İkinci ortağın kendisi ise 1 yazıyorsun. Bölü. Bak paydaya. Payda zaten 2 üzeri x eksi 1. O zaman bunlar sadeleşti. Bu neye eşitmiş? 126'ya. At 1'i öteki tarafa. 125 yaptı. 5'in kaçıncı kuvveti 125 eşittir? 5'in kübü 125'tir. O zaman x 3'tür. Çarpımında kaç basamaklı bir sayı elde ediliyorsa bu sorularda şöyle yap. Tabanları 10 yapmaya çalış. Yani 10'un kuvveti. Bu zaten 10'un kuvveti. Şimdi 2 üzeri 21'i aynen yazıyorum. 625. Ya bu 5'in kaçıncı kuvveti bu? 5'in kübü 125. 5 üzeri 4 o zaman bu. Yani 5 üzeri 4 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 10. Şimdi üssün üssü 2 üssü çarpacağım. 2 üzeri 21 aynen yazıyorum. 5 üzeri 20 çarpı 10 üzeri 10. Şimdi buraya dikkat. Bak burada 2 üzeri 21'i hani kuvvetler her ikisi de kuvvetleri aynı olsun diye şunu parçalıyorum 2 üzeri 21'i. Nasıl yazacağım onu? 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 20 diye yazdım. Diğerlerini aynen yaz. 5 üzeri 20, 10 üzeri 10. Şimdi eğer burada üsler aynıysa tabanları çarp. Yani 2 çarpı 5, 10 üzeri 20 çarpı 10 üzeri 10. Şu 2'yi aynen yazdım. Tabanlar aynıysa üstleri topla. Yani 2 çarpı 10 üzeri 30. Bir sayıyı 10 üzeri 30 ile çarpmak demek o sayının arkasına 30 tane sıfır koymak demek. Şöyle düşün. 30 tane sıfır koyuyorsun. O zaman kaç basamaklıdır bu? 30 tane sıfır. Bir tane burada var. 31 basamaklı. Yani cevap Bolu. Şimdi burada sadece değişken var ya, gözünü korkutmasın. Üssün üssü iki üssü çarp işlemi yapacağız. Yani x'i aynen yazıyorum. Şimdi çarparsak bunu her ikisiyle de çarpıyorsun. M çarpı n eksi 2m. Mn eksi 2m diye yazdım. Ondan sonra paydaya geçtim. Yine her ikisiyle de çarpıyorsun. Mn eksi 2m. Bu sefer y üzeri mn eksi 2m çarpı y üzeri dağıtırsan mn eksi 2m bölü x üzeri yine aynı şekilde mn eksi 2m. Bakın aynı ifadeleri elde ettik. O zaman bunlar sadeleşti. Burada da aynı ifadeler var. Yine sadeleşti. Cevabın 1 olduğunu söyleyebilirsin. Bu kadar işlemi yap. Sonuçta 1'i bul. Bak bu soruda sadece şunu yapacaksın. Kuvvete bak. En küçük kuvvet hangisi? En küçüğü eksi 2001. O zaman hepsini 2 üzeri eksi 2001 parantezine al.
Bu soruda ne yapacaksın? Kuvvetlere bakıyorsun. En küçük kuvveti bul. Eksi 2001. 2 üzeri eksi 2001 parantezini alacağız. Açtım parantezi. Şimdi bunu elde etmek için 2 üzeri eksi 2001'i ne ile çarpman lazım? 2'nin karesiyle. Aradaki işaret eksi. 3 çarpı eksi 2000'i elde etmek için eksi 2001'i eksi 2 üzeri 1 ile çarpman lazım. Bak üstleri topla, eksi 2001. 1 daha bunu verdi. Devam ediyorum. Artı zaten kendisi ise 1 yazıyorsun. Bölü 2 üzeri eksi 2001'i tekrar yazdım. Şimdi birinciyi elde etmek için 5 çarpı eksi 1998. Buna kaç eklersen, 3 eklersen eğer üssü elde edersin. Artı 3 çarpı 2 üzeri eksi 2000'i elde etmek için de 1 eklersen o zaman 2 üzeri 1. Bak şimdi bunlar sadeleşti. Şu işlemi yapıyorsun sadece. 4 eksi 6 artı 1 bölü 8 kere 5 40 artı 6. Ne yaptı burası? Eksi 2 artı 1. Eksi 1 bölü 46 sorunun cevabı. Şimdi bak 19. soru güzel bir soru olarak gözüküyor. 2 üzeri x ve 2 üzeri eksi x'ler var. Peki sana bir soru soruyorum. 2 üzeri x'e t dersek 2 üzeri eksi x ne olur? Sakın eksi t deme. Kuvvet negatif olduğunda takla atar. Yani t'yi takla attırt, 1 bölü t olur. Ha, bunu soruda uygulayacağım. Parçalıyorsun sadece. Bunu şöyle parçalayacağım. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi x diye yazdım. Artı 5 çarpı 2 üzeri eksi x artı parçalarsam 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 eşittir 27'ymiş. Şimdi bak 2 üzeri x'e t dedik. 2 üzeri eksi x'e de 1 bölü t. Yani şunun yerine 1 bölü t yazıyorsun. 8 bölü t oldu. Artı 5 bölü t artı 2 üzeri x yerine t demiştim. 2t eşittir 27. Şimdi paydayı eşitleyeceğiz ya burada. Bunun altında 1 varmış gibi düşün. Burayı t ile çarp. Yani ortak paydamız zaten t. Ne oldu burası? 8 artı 5 13 artı t çarpı 2t 2t kare oldu. Eşittir 27. Şimdi burada içler dışlar yaparsak 2t kare artı 13 eşittir 27t. Topla hepsini bir tarafa. 2t kare eksi 27t artı 13 eşittir 0. Şimdi çarpanları ayırıyorum. 2t karenin çarpanları 2t'ye t. 13'ün çarpanlarını da şöyle yazıyorum. Eksi 13'e eksi 1. Neden böyle eksi yazdım? Çünkü ortadaki eksi çapraz çarpıp topladığında burayı verecek. Eksi 26t, eksi 1t daha eksi 27t burayı verdi. Bunu bulduktan sonra yan yana yaz. Yani 2t eksi 1 çarpı t eksi 13 eşittir 0 olduğunda ayrı ayrı 0 eşitliyorsun.
Yani 2t eksi 1 eşittir 0 ise t buradan 1 bölü 2 çıkar veya t eksi 13 eşittir 0 ise t eşittir 13 çıkar. Ben neye t demiştim? 2 üzeri x'e. O zaman 2 üzeri x 1 bölü 2'ye eşit olabilir. Veya 2 üzeri x 13'e eşit olabilir. X tam sayısı diyor. Yani 2 üzeri bir tam sayı 13'e hiçbir zaman eşit olamaz. O zaman 2 üzeri kaç 1 bölü 2 eşittir? 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2 eşittir. Yani cevap x buradan eksi 1 çıkar. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Dersle ilgili, bu derslerle ilgili yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına nasıl gittiğiyle ilgili ne istediğinizi yazın ki sizin orada olduğunuzu ben de bileyim. Videonun hemen altında konu anlatım ve ödev testinin slaytı yani PDF dosyası olarak orada duruyor. Videonun altından bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ödev testinin çözümlerini de zorlueğitim.com'dan izleyebilirsiniz. Zorlueğitim.com'da matematik paketini aldığınızda tüm videoların, tüm soruların çözümlerini oradan izleyebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.